Muhteşem bir gökkuşağı. Dehşet güzel. Bu tarafta yağmur ve bu tarafta gökkuşağı. Süper, hem de çifte.
Elle fait tout le tour.
Herkese merhaba. Gene dağdayım. Ee, zeytin zamanı. Bu sahipsiz dağdaki doğal zeytinlerden şöyle bir iki kilo toplamak istedim. O nedenle buradayım. Gördüğünüz gibi dolu var. Biraz minikler ama bir denemeye değer. Hava çok güzel. Ve benimkiler beni takip ediyor. Evet. Bunun tepelerinde bayağı iriceler var biraz ama çok tepede kalıyor, alamıyorum. Bir ağaç var, bir ona bakmak istiyorum. Ama buradan da belli oluyor zaten, üzerinde bir şey yok. Varsa da minikler var. Nerede Nora, nerede? Nora nerede ha? Nora nerede? Hadi gidiyoruz. Yürü. Yürü hadi. Burada bayağı var.
Kaç gündür yağmur yağıyordu, o yüzden her yer kaygan ve böyle yosunlar da olunca kayaların üzerinde dikkatli olmak gerekiyor, düşebiliriz. Çok tatlılar ama şunlara bakın. Ara ara yere de bakıyorum. Acaba mantar bulur muyum diye. Ama şu ana kadar bir şey görmedim. Belki biraz daha ileriki zamanlarda bulunur. Şu an bir şey yok. Evet. Şimdi burada çok güzel bir ağaç buldum ama e, bayağı tepelerde olgun iri zeytinler. En azından birazcık toplayabilirim zannedersem ama fazla değil. Buradakiler biraz daha irici. Nora neredeydin sen? Ve ben de bundan faydalanmaya çalışıyorum. Kolay değilmiş ya bunları da toplamak. Tek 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 ağaca da zarar vermeden almak kolay değil. Uh! Az kaldı düşüyordum. Burası biraz uçurum. Evet. Yine minik ama çok üzeri bereketli bir ağaç buldum. Bakın. Bunlar gayet iri, gayet olgun, gayet güzeller. Bunları toplayacağım.
Gerçekten çok güzel bir ağaç bu. Mini bir kayacığın, koca bir kayacığın dibinde gelişmiş, büyüyebildiği kadar büyümüş ve meyvelerini vermiş arkadaşlar. Çok şirin, şükredilesi bir durum. Doğa ve çekil oradan. Arkadaşlar, Kur'an'da da adı geçen, kendisine yeminler edilen ağaç, zeytin ağacı. Kur'an-ı Kerim'de Tin suresi şöyle diyor. Ve tini ve zeytuni ve tur sinine ve hâzel beledil emin. Lekad halaknal insane fi ahseni takvim thümme radadnahu esfele safilin.
Ve anlamı şöyle ki, İncire, zeytine, Sina Dağı'na ve bu güvenli şehre andolsun ki, biz insanı en mükemmel biçimde yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik. Okuduğum bölüm buraya kadardı. Bundan sonra üç ayet daha var. Onun da tercümesi şu şekilde. Ancak iman edip salih ameller işleyenler için bitmez tükenmez bir mükafat vardır. Ey insan! Öyleyse sana dini yalanlatan nedir? Allah en güzel hüküm veren değil midir?
Gerçekten bu ağaç, bu minik ağaç çok bereketli. Çok fazla meyvesi var. Ay yerim biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar, böyle bir kap, şöyle bir kap zeytin topladım. İki tane. Kaç kilo gelir bilmiyorum. Bu da kaldırım üzerinde e, biraz topladığımız bir e, zeytindi. Bu aşılı bir zeytin arkadaşlar. Bakın iriliğine. Bu da doğal, aşısız, delice denen zeytin. Hiçbir aşı yapılmamış. Şöyle bir gezdireyim, farkı görün. Yani bu biraz dolgun dolgun duruyor. Böyle biraz daha iri. Bunlar biraz daha zayıf haliyle. Böyle. Evet arkadaşlar, iki kilo, bir iki kilo toplamak için çıktım. Meğersem beş altı kilo toplamışım. Farkında olmadan gördüğünüz gibi. Bunu hazırladım dün akşam. Ee, Jale'nin tarifine göre az tuzlu. Bu billur tuzun e, zeytin için o kaya tuzu. Zeytin için olan e, tuzunu kullandım. Bu aşılı olanı yapmadım. Sadece bu e, dağdan topladıklarımı yaptım. Bu sekiz litrelik bir cam kavanoz. Fakat içerisine beş buçuk altı kiloluk zeytin girdi. Tabii hava boşluğunu da hesaba katmak gerekiyor. E, ne yaptım? Bir, bir bardak, bir su bardağı, pardon, iki su bardağı zeytin, e, çiçek yağı, iki su bardağı doğal elma sirkesi ve bir bardak da bu tuzdan koydum arkadaşlar. Ve ağzını kapattım. Ara ara da böyle nadire ve on günde bir de ağzını açıp gazını almak suretiyle kırkıncı günden sonra yemeğe hazır hale gelecek. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.